Bilecik'te devlet desteğiyle arıcılıkta kovan sayısı ve bal üretimi arttı.
Bilecik Tarım İl Müdürlüğü, işte valiliğimiz desteğiyle destek aldık ve sağ olsunlar hala yardımcı oluyorlar bize bu konuda. Tabii Bilecik Arıcılar Birliği de desteği var bize kendimize ekstradan.
Kentte uygulanan arı kovanı dağıtımı ve varroa dış parazitiyle toplu mücadele projesi üretim artışında önemli rol oynadı.
Bu desteklerle birlikte kovan sayımız 2019 yılında 11 bin civarındayken şu an 20 bin civarlarına çıktı kovan sayımız il bazında. Yine bal üretimi anlamında 2019 yılında 80 ton civarındayken şu an 200 tonlara çıktı.
Bilecik Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Beytullah Erdönmez, arıcılığa yeni başlayacaklara desteklerin sürdüğünü belirtti.
Arıcılık yapmak isteyen gençlerimiz, amatörler, yani özellikle amatör arıcılar bu kapsamda bizlere müracaat ederlerse, Tarım İl Müdürlüğü'ne bizlere müracaat ederlerse her türlü biz yardımcı olmaya hazırız. Devlet bu anlamda bize her türlü desteği sağlıyor. Biz bu desteklerin devamını da talep ediyoruz tabii.